Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle beraber eklenti tanıtacağım. Arkadaşlar eklentimizin ismi Five Nights at Freddy's dört olacak. Önde gördüğünüz gibi küçük bir canavarını koydum. Arkadaşlar bundan sonra benim e, Garry's Mod video çekim yerim genellikle burası olacak. Bazen değiştirebilirim ama burası iyi. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Çıkaralım şuradan. Geldim ama. Ve burada arkadaşlar. Silelim. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Yukarıda iyi ya. Aynen. Arkadaşlar şimdi karakterlerimizi göreceğiniz. Bunlar. Ne zaman çıkacaklarını falan da söyleyeceğim, yerlerini falan. Şimdi kolaydan başlayalım ya. Arkadaşlar daha bunların çıktığını görmedim ama bu çıkıyor. Çok gıcık olayım şuna ya. Şöyle döneyim. Şöyle döneyim. Hep bu tarafa doğru dönüyor. Arkadaşlar. Alamıyoruz. Varlıklardan göstereyim en iyisi. Pardon, N P şeylerden. Bunu aldığını sikeyim. Arkadaşlar <laughs> tepki küfür için özür dilerim. Arkadaşlar bilmiyordum üzerimize geldiğini. O zaman varlıklardan idare edelim. Kalbim durdu şu an. Ee, işte arkadaşlar böyle uzun bir adam var ama bunun ne zaman çıktığını bilmiyorum. İsmini de bilmiyorum. Sonra Bunny var. Tavşan. Genellikle kapalı olarak sol taraftan çıkıyor. Çok gıcık ediyor beni. Sonra Chica var. Sağdan geliyor genelde. Arkasındaki gördüğünüz gibi solucan gibi şey. Yatak yat, dörtte arkadaşlar arkamızı döndüğümüzde, önümüzü gene döndüğümüzde hemen bu arkasındaki şey önümüze zıplıyor. Solucan mı, elma kurdu mu ne? İşte o zıplıyor arkadaşlar. Hangisini göstereyim? Foxy'yi göstereyim arkadaşlar. Ortadan geliyor gardırobun içinden. Yani beşte genelde çok geliyor, beşinci günde. Diğer bölümlerde de arkadaşlar hiçbir şey yapmadığımızda pilimizin bittiğinde falan geliyor. Ee, Plushtrap var arkadaşlar. Küçük. Öleceğim.
Böyle arkadaşlar. Çok sevmiyorum onu, hiç sevmiyorum hem de. Ölüşlerini göstereceğim arkadaşlar birazdan şimdi bunların. Sonra Freddy var. Normal ayı sadece arkadan geliyor genelde. Sonra arkadaşlar Golden Freddy var. Bu arkadaşlar her yerden geliyor. Arkadan geliyor, böyle kafası çıkıyor beşinci gecede filan. Görmüştüm ben. Önden geliyor. Önüne çıkıyor. Her yerde çıkıyor arkadaşlar. Ee, göstermediğimiz bu var. Arkadaşlar bu da Bonnie'nin bir değişiği ama ben bunu hiç görmedim normal oyunda. Ölümlerini göstereceğim birazdan. Bir de Nightmare var arkadaşlar. beşinci gecede çok çıkıyor. dörtte nadir çıkıyor ama beşte genelde her yerde çıkıyor. Arkadaşlar bu da her yerde çıkıyor. Ee, Golden Freddy gibi. Bu da Freddy ama gece Freddy gibi bir şey arkadaşlar. Uzaklaşınca N P C'de olsaydı şu an arkadaşlar görünmez olmuştu. E, uzaktan gözükmüyordu. Arkadaşlar işte her yerden çıkıyor, arkadan, yataktan filan. Ee, direkt hiç böyle ısırmıyor. Önüne direkt çıkıyor. Yani göstermediğimiz bu var. Bunu zaten öttürebiliyoruz. Biliyorsunuz. Isırıyor mu acaba? Benim mamam hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Şimdi ısırmalar, yani öldürmelerine gelelim. Bon, Bonnie'nin değişine. Arkadaşlar şöyle öldürelim. Arkadaşlar Nightmare'e çok korkmaya gerek yok. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzaklaştı diyelim. Adam gözükmüyor. Ne yaptığı falan hiç gözükmüyor arkadaşlar. Yerini istese değiştirebilir ama öleceğim şimdi. Arkadaşlar roket gibi. İzin vermiyor. Direkt öldürüyor. Sonra arkadaşlar Bonnie. Bunu N P C'lerden yapalım. Daha aksiyonlu olur. Ee, şu arkadaşlar. Abi geliyor. Boş verin arkadaşlar. Çok fena korktum şu an ben yine. Ee, normalde devam ederim. Bonnie'yi tekrar gösteririm. Gözü pembe. Çıkacak önümüze şimdi. Bay bay. Bu da arkadaşlar. Abi Korktum ben. Sıra arkadaşlar Chica'da. Şimdi ona da öleceğiz. Bay bay. Pardon. V'ye basalım. İçine gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok edelim şunu da. Şimdi arkadaşlar Foxy'de. Foxy genelde orta kapıdan çıkıyor. Yani gardırobun içinden çıkıyor. Ama bundan kurtulma şansınız var. Nightmare'den de kurtulma şansınız var. Işığı açtığınız gibi arkadaşlar kapıyı kapatabiliyorsunuz. İyi bir şey o. Şimdi ölelim bunu da. Tamam. Şimdi arkadaşlar en korktuğuma geliyoruz. Golden Freddy arkadaşlar, şu görünüş bile korkunç ya. Hangisi daha korkunç, şunlara bir bakalım. Arkadaşlar bilmiyorum ama Nightmare daha korkunç herhalde. Ama arkadaşlar işte o da normal sabit çıkıyor. Ama bu da çok korkunç ya. Arkadaşlar şimdi normal Freddy'ye geliyoruz. Arkadan geliyor zaten bu. Hiçbir şey yapmıyor. Yani ölmeniz zor buna. Kulağa bak ya. Yarısı yok. Bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gelelim bu uzun boylu gıcığa. Temler korkuttu beni çok, hem de çok aşırı. Bir, bir adım döndüğümüz dibimizde oluyor gıcık. Öleceğiz arkadaşlar. Direkt öyle cırt diye. Bu da normal Nightmare gibi. Isırmıyor falan, böyle öldürmüyor çok. Ama öleceğiz. Bay bay. Bu. Böyle koşması falan çok acayip duruyor bunların ama. Onu gösterdim ama bir daha göstereyim. Nereye attı beni? Ee, gelelim buna. Bu burada ısırmıyor ama N P C'lerden yapalım bakalım. Aman ağzı geliyor. Ay bu koşuyor muydu lan? Bırakıyorum beyler. Beyler bu can azaltıyor. Bunu çok güzel fake'e getirebiliyor, getirebilirsiniz beyler. Aynen. İyi fake'e geliyor. Ölüyor mu? Kan geliyor ağzından beyler ya. Şu tipe bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur şunu da göstereyim.
Beyler bunu pet gibi kullanabiliriz ya. Bir şey yapmıyor bu. Aynı pet gibi beyler, yanınızda böyle gelecek ama ışın öyle daha az yürüse daha iyi olur böyle. Aynen ya. İyiymiş bak bu. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Hmm, bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi, abo- kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.